Hepinize sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün herkesin severek yediği zeytinyağlı biber dolması tarifim var. Şöyle on altı on yedi adet kadar küçük küçük minik minik dolmalık biberlerim var. Onları temizlemekle işe başlayacağım. Ben biberlerimi sirkeli suda beklettim, yıkadım, sonra kuruladım. Biberlerimin çekirdeklerini temizliyorum. Bu şekilde kesiyorum. Sonra güzelce içlerini çırparak çekirdeklerinden arındırıyorum. Ben kapak olarak domates kullanacağım. İsterseniz biberlerin kulp kısımlarını atmayıp kapak olarak kullanabilirsiniz. Şimdi dolmamızın iç harcını hazırlıyorum. Bunun için bir tane büyük boy kuru soğanım, dört tane domates, bir su bardağı pirinç, yarım su bardağı zeytinyağı, bir kaşık domates, bir kaşık da biber salçam var. Maydanoz, taze nane, taze nane yoksa kuru nane de kullanabilirsiniz. Yarım limonun suyu, karabiber, pul biber ve tuzum var. Bunları, yeşilliklerimi, domatesimi, soğanımı güzelce minik minik doğradım. Hepsini karıştırıyorum. Baharatlarımı attım. Salçamı koydum. Ben iç harcımı kavurmadan kullanacağım, çiğ olarak. Baharatları damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde karıştırıyorum malzemelerimi. Sonra pirincimi ekliyorum. Üzerinden tuzumu da döküyorum. Limonumun suyunu, yarım limonumun suyu vardı. Onu da ekliyorum. Biraz daha zeytinyağı ekliyorum. Toplamda yarım su bardağı kadar zeytinyağı kullanıyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Dolmamın iç malzemesi hazır hale geldi.
Şimdi ise biberlerimi dolduruyorum. Çok fazla doldurmuyorum. Biraz boşluk bırakıyorum ki pirinçler pişerken şiştiği zaman dışına çıkmasın. Domateslerimin de kabuk kısımlarını biraz kalın kesmiştim. Onları da kapak olarak kullanacağım. Biberlerimi bu şekilde güzelce dolduruyorum. Kapatıyorum. Biberlerimin hepsini doldurdum. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Kaynamış suyuma bir miktar tuz atıp erimesi için karıştırıyorum. Sonra dolmaların üzerine geçecek kadar suyumu tencereye ekliyorum. Dolmalarımız kaynadıktan sonra ocağın altını kısıp pişirmeye bırakacağım. Evet, dolmalarımı şimdi ocağımın altını açtım, pişirmeye bırakıyorum. Dolmalarım kırk dakikada pişti, servise hazır. Bu güzel lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.